Sana doğru. İyi yerin. Yerin iyi. Aşağı doğru bakıyor. Sana, şu, tam sana bakıyor. Burnunun ucunda herhalde kuş. Tam burada bir yerde. Hadi oğlum. Hadi kap.
İçeride, içeride Gürsel abi.
Gördüm.
Sana yakın duruyor.
Hadi oğlum. Hadi. Bas.
Bas oğlum. Hadi. Haydi Bart. Hadi oğlum. Hop. Hadi.
Aşağılarda bir yerde.
Evet, kuş yürümüş. Hadi oğlum. Bas. Geldim oğlum. Hadi oğlum. Kap. Aha. İkinciyi yalandan attım. Kuş oradan pırt deyip uçuyor diyorlar ya. Kuşu böyle takip eden köpeğin olursa kuş pırt deyip uçmaz.
Çok çok yürümüş velet.
Tamam.
Bayağı yürümüş.
Biz de yürüdük. Köpek de yürüdü.
Aynen.
Olacak abi. Çulluk avcılığında bu var.
Bu bayağı daha üstten doğru kuş bayağı yürümüş atlatmak için.
Şu an dörtte sıfırız.
Evet.
<laughs> Doğru mu?
Öyle. Yapacak bir şey yok.
Ama kuş öyle uzaktan pırt deyip kalkmıyor. Köpek sürüyor. Biz yürüseydik şuraya onun peşine. Artık bıkmasaydık. Orada mı burada mı şuradadan vazgeçmeyip dibine kadar yürümüş olsaydık dibinden atacaktık tüfeğimizi. Şimdi olay bu.
Zaten buraya kadar yakındık ona. O sonradan bir anda uzadı.
Evet. Hayır hayır bu şimdi hani diyoruz ya işte kuş uzaktan kalkıyor, o oluyor bu oluyor. Abi köpek o direkt gidip orada dursa kuş kalkıp gidiyor biz gelene kadar. Ama köpek onun ayağının izinden o kokuyu sürüyor ya.
Aynen.
İşte o zaman kuşu görüyorsun, tüfek atabiliyorsun. Ha, vuramamak artık şans, biraz beceriksizlik, ne bileyim bazen insanın basireti bağlanıyor. Şuraya kadar gelmişsin, şuraya da yürüsene.
Evet.
Oraya yürümüyorsun mesela.
Oluyor işte böyle çulluk avı böyle.
Evet. Olsun, rast gelsin bakalım.
Rastgele. Şöyle dimdik gitti.